Gündem Fenerbahçe'den Sarı Lacivert ekibe gönül veren kalpleri Sarı Lacivert atan taraftarlara selamlar göndererek yeni bir YouTube videoma merhaba diyorum. Ben Cenk Yavuz Usta, kanalıma hoş geldiniz. Öncelikle isteğim kanalımıza abone olarak ve videolarımıza beğeni atarak bizleri desteklemeniz olacak. Bu hatırlatmam bazı arkadaşlarımızı baydı ama ne yapalım arkadaşlar, biz de yirmi bin aboneye ulaşmak istiyoruz. Biraz ihtiyacımız var. Şu parmaklarınızın çalışması bizler için yeterli olacaktır. Dünyanın en büyük yirmi beşinci takımından söz ediyoruz. Bakın, öyle böyle bir takımdan söz etmiyoruz. İstatistiklerin bize sunduğu taraftar kitlesi dünyada en fazla olan yirmi beşinci takım Fenerbahçe. E biz de faydalanalım, camianın içine girelim. Bunda ne sakıncası var? Ve haliyle desteğinizi bekliyorum. Evet, gündemimizde Fenerbahçe var. Şimdi Fenerbahçe demişken daha evvel de ifade ettim. Bu sezonun şampiyonu. Bunu bir kenara yazın. Bu konuda rahat olun. Fenerbahçe elinden geleni yapıyor. Zaten gözünü kararttı. Devre arasına gördüğünüz gibi en hazır takım olarak girdi. Sakatları geri döndü. Gidenler olacak ve gelenler olacak. Para kazanacak olduğu futbolcular olacak. Ama şunu gördük ki, daha doğrusu gösterdi ki biz ligin en hazır takımıyız. En iyi planlamasını yapan takımız. Devre arasına girdi. Çat çat iki imzayı attırdı. Henüz diğer büyükler bir takviye yapamamışken Fenerbahçe o eksiklerini, hani biz de önceden beri Rade Krunic, Rade Krunic diye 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 sizleri bu noktaya getirmiştik ya. İşte gördüğünüz o transferde oldu. Şimdi sırada Çağlar Söyüncü var. Çağlar Söyüncü transferi bitti arkadaşlar. Selahattin Baki'nin yapmış olduğu açıklamaların paralelinde şu cümleleri kurabiliriz. Biz istersek diyor alırız. Yeter ki isteyelim diyor. Çünkü gayet net cümleler. Kendinden emin cümleler. Güvenilirliği aşılıyor desek yeridir. Fenerbahçe'ne bakıyorsunuz, stoper hattında şu anda beş tane futbolcu var. Altıncısı gelecek derken tabii ki ayrılıklar da bekleniliyor. Ama şunu görüyoruz ki, daha doğrusu Sarı Lacivert ekip gösteriyor ki biz hazırız arkadaşlar. Sezonu şampiyon olarak tamamlayacağız ve bize güvenin. Evet, bu güveni verdi zaten. Ben de sezonun şampiyonu Fenerbahçe diyebiliyorum. Hani Rade Krunic, Rade Krunic dedik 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 ya, şimdi Çağlar Söyüncü sürekli olarak tekrara düşüyoruz. Fenerbahçe yıldız ismi kadrosuna katmak istiyor ve bu konuda Çağlar'ın da reddettiği teklifler olduğunu İspanyol basını servis ediyor. Biz de alıp sizlere aktarıyoruz. O da gemileri yaktı. Yani Fenerbahçe'ye gelmek için gemileri yaktı. Satın alma opsiyonuyla kiralanacak arkadaşlar. Bu bilgiyi de vereyim. Bu değerli bir bilgi. Hem Çağlar'ı kadronuza katacaksınız hem de satın alma opsiyonu, yani ne vereceğini, ama burada zorunlu satın alma opsiyonu var mı? O konu hakkında net bilgi edinemedim ama Fenerbahçe satın alma konusunda yeni sözleşmede maaşı da üç milyon euronun üzerinde olacak Çağlar'ın. Bunu da belirtelim. Pazar günü de gelmesi bekleniyor. Yani bugün, yarın gelmesi bekleniyor. Tam adını koyamadılar fakat bugün belki ben bu videoyu yayına verdikten sonra veya öncesinde de gelmiş olabilir. Şimdi Fenerbahçe kaynaklarından teyit ettiğim bilgi olduğundan dolayı söylüyorum. Hadi İspanyol basını Çağlar için gerçekten takip etmekten gözlerimize fer indi.
Artık bu işin de bir an evvel adı konsun da diğer transfere geçelim diye istiyorum. Fenerbahçe bu konuda oldukça kararlı. Çağlar Söyüncü iki kulüp arasındaki son pürüzlerin giderilmesi de bekleniyor ki giderildi. Giderildi. Bakın Çağlar dört transfer teklifi aldı. Ama o Fenerbahçe'yi tercih etti ve Fenerbahçe'yi tercih etmesine sebep olarak da araya giren Cengiz Ünder olduğu ifade ediliyor. Biliyorsunuz zaten Altınordu'dan arkadaşlar, milli takımdan arkadaşlar birkaç yerde arkadaşlık yapmış. Yani dostlukları olan kişiler. İki milli ismin Fenerbahçe çatısı altında olması tabii ki Sarı Lacivertli ekibin gücüne güç katacak. Bu arada Fenerbahçe'ye gönül veren taraftarların da coşkusu gerçekten izlenmeye değer. Oldukça eminler, takımlarına çok güveniyorlar ve bu sezon o sezon diyerek şampiyonluğun adını koymak istiyorlar. Sarı lacivertli ekipte bazı futbolcularla talipler var arkadaşlar. Şimdi bu konulara da biraz geçelim. Ondan sonra bakın bir transfer haberi daha var. O transfer haberi de Sırbistan'dan geldi ama ben daha evvel de ifade etmiştim. Hem Beşiktaş hem Fenerbahçe talip olduğunu Sırplar servis ediyor ama zor bir transfer. Şimdi Fenerbahçe bir futbolcuya yedi milyon avro teklif ettiydi. Ama niye yedi milyon avro? Bu son cevabı Manchester United'dan futbolcu alıyorsunuz diye. Vertigel olduğunu zaten söylemiştim. Bu transfer gerçekleşmedi. Fenerbahçe üzerine kapattı ama şimdi bir gol makinesine döndü. O gol makinesi de Sırbistan'da arkadaşlar. İşin doğrusu Brezilyalı bir isim ve gerçekten önemli işlerin altına imza atabilecek olan bir futbolcu. on sekiz maç, on dört gol, dört asist oynuyor. Daha ne diyelim yani. Her zaman söylediğimiz gibi düşüşte değil çıkışta olan futbolcuya ihtiyaç duyulur. Fenerbahçe'de öyle yapıyor zaten. Böyle hani inişte olan bir futbolcu veya kısır döngü içerisinde dönüyor. Beklenen patlamayı gerçekleştirememiş isimler üzerinden uzak duruyor. Buna benzer çok teklifler de geliyor ve reddediyor. Ve tabii ki kendini gösteren, ispat eden ve futbola aç olduğunu gösteren futbolculara da ilgi gösteriyor. Bu ilginin biri de daha evvel de servis ettim. Umarım da gerçekleşir. Yani Fenerbahçe üzerinde duruyor ama rakamlar konusunda sıkıntılar var. Sarı lacivertler beş milyon avro, karşı taraf yedi milyon avro istiyor bu futbolcu için ki bir nokta üç milyon avroya geçen sezon Japonya'dan transfer ettikleri bir futbolcu ve şu anda onlar da şampiyonluğu oynadığından dolayı bu konuda tok satıcı rolündeler. Ama Fenerbahçe bu imzayı da bitirmek istiyor. Ve gelelim arkadaşlar takımdan ayrılması gündemde olan futbolculara. Daha evvel de ifade ettiğim gibi Fenerbahçe tayfasının, daha doğrusu taraftarlarının takımda görmek istemediği bazı isimler var. Mert Hakan Yandaş bu isimlerden bir tanesi. Ankaragücü pazarlığı devam ediyor. Aslında zordur almak Fenerbahçe'den futbolcuyu, böyle de söyleyelim. Hani Sarı lacivertler bir taraftan kadro zenginliğini artırırken diğer taraftan elindeki futbolcular da değersizleştirmiyor. Yani ne kadar gözden çıkarmış olsa da, gönülden tam anlamıyla çıkarmış olsa da bu anlamda futbolcularının yani alın gidin de kurtulalım demiyor. Yani bu duruma kendini sokmuyor. Bu da oldukça güzel bir şey. Ve Emre Mor için de dediğim üzere daha evvel de ifade etmiştim.
Alt ligde forma giymek istemiyor ve şu anda İstanbul'da da kalmak istediğini ifade etmişti. Oyuncunun temsilcisi Nima Mor Fenerbahçe ile görüşmelerini tamamladı. İstanbul'a geldi, gerekli görüşmeleri yaptı ve şu anda kendisini İstanbul'dan kulüp arıyor. Zaten Fenerbahçe oyuncuyu satın alma opsiyonuyla kiralık olarak göndermek istiyor. Ama o Emre Mor'un üzerinin çizilmesinin sebebi sık sık sakatlığı arkadaşlar. Yani müzmin sakatlığı bulunan bir futbolcu olduğunu öğrendik. Hani diyeceksiniz böyle bir futbolcu bırakılır mı diye, ama işte sürekli sizi yarı yolda bırakabiliyor. Fenerbahçe'de oyuncu İstanbul'da kalmak istediğinden dolayı şu anda Gaziantepspor'un da devreye girdiğini öğrendik ama oyuncunun ilk tercihi İstanbul. O da Kasımpaşa ve Karagümrük'ten şu anda flört halinde. Bu bilgileri de aktarayım sizlere. Bir ayrılık haberi de Rayken ki çok da dillendirdik, çok konuştuk, hala takımda bir an evvel de gönderilmesi gerekiyor ki Fenerbahçe'nin yabancı kontenjanında açılmalar da olsun. Yani şu anda bildiğim kadarıyla on sekiz yabancısı var. Bu rakam biraz daha aşağı gelmesi gerekiyor. Ve oyuncuya Premier Lig ekiplerinden Sheffield United'ın kıskacında talipmiş ve bu konuda Fenerbahçe kendisine gerekli kolaylığı da tanıyor. Git görüş, anlaş, bizden yana sıkıntı yok diyor ki bir an evvel de elinden çıkartmak istediği bir futbolcu. Bunu da belirteyim. Evet, bir başka isim daha var. Bu bana biraz abartılı geldi. Lincoln Henrique'den bahsedeceğim. Şimdi Lincoln Henrique için Brezilya basını oyuncuyla Brezilya kulüplerinin ilgilendiğini yazıyor. İki tane kulüp adı verdiler. Bu takımlardan biri Flamengo. Ancak onunla ilgili bir meslektaşım yaptığı haberi abartılı buldum. yirmi milyon avro gibi bir bütçe ayırmışlar bu transfer için. Çılgın bir rakam. Yani böyle bir rakam varsa Fenerbahçe düşünmeden gönderebilir. Ama ben öyle olduğunu pek düşünmüyorum. Ve dediğim gibi büyük ayrılık gerçekleşiyor. Palmeiras, Lincoln Henrique ve Fenerbahçeli her konuda anlaşmaya vardığını Brezilya basını servis ediyor. Ama rakamlar konusunda bana pek inandırıcı gelmiyor. Dediğim gibi ha, olursa da tabii ki iyi olur. Ayrıca Brezilya kulübün üç oyuncunun daha transferi içinde görüştüğünü aktarıyor Brezilya basını. Yani Fenerbahçe'nin üç futbolcu daha istiyor. Bunların kim olduğunu merak ediyorum. Tam anlamıyla da öğrenebilmiş değiliz. Bu konuda isimler zikretmediler. Ben de bu yüzden söyleyemiyorum. Fakat aklıma bir anda kim geldi olur mu diye, işte Rayken olur mu diye soranlardan biriyim. Dediğim gibi oyuncu ülkesine dönmek istiyor ama onunla ilgili net ifadeler kullanamıyoruz. Ha, bildiğimiz bir şey varsa Fenerbahçe kendisini kesinlikle istemiyor. Evet, genel hatlarıyla birlikte Fenerbahçe'de bir transfer bitti. Günü de belli oldu ama saatini de söyleyeceğiz arkadaşlar. Öğrenir öğrenmez sadece günü, bugünü, yarın gelip imza atması bekleniliyor. Ve ilk ifadeleri, arkadaşlarımızdan bize gelen ilk ifadeleri bu şanlı formayı giymek, bu büyük formayı giymek ve Fenerbahçe forması altında hem ligde hem Avrupa'da başarılı olabilmek adına elimden geleni yapacağım. Bu büyük formayı giymenin mutluluğunu yaşadığını ifade ediyor yakın çevresine. Zaten imza atarken de aynı cümleleri kullanacak olduğunu ifade ederek videomu burada noktalıyorum ve beni izleyip dinlediğiniz için de teşekkür ediyorum.